Freundinnen ve Freundeler, hoş geldiniz Das Yersen kanalına.
Selamlar. Sen de hoş geldin Das Yersen <laughs> stüdyolarına, a.k.a. evimizin salonu. <laughs> Bugün Julia ile Berlin klişelerini değerlendiriyoruz.
Overrated veya underrated oyunu oynayacağız.
Evet.
Ama tabii aynı zamanda izleyen herkesin de yorumunu merak ediyoruz yani.
Evet, kesinlikle yorumlarda artık siz de bizimle aynı fikirde misiniz, değilseniz neden aynı fikirde değilsiniz duymak istiyoruz.
Evet. Ben çok merak ediyorum.
Oldu mu?
Biz aynı fikirlerde olacak mıyız, olmayacak mıyız?
Ben de.
Direkt başlayalım mı o zaman?
Olur, hemen başlayalım.
Hadi.
İlk klişemiz bir turist olarak Berlin'e gelip Brandenburger Tor'a gidip fotoğraf çekilmek.
Aha, <laughs> sürpriz.
Evet. Maalesef <laughs> şaşırtmadı.
Ya neden? Hı.
Neden peki sence?
Ben hiç hoşlanmıyorum ya böyle yerlerde fotoğraf çekilmekten, bilmiyorum. Ve bunun bir üstü sadece şey benim için öldürülen Yahudilerin anıtında fotoğraf çekilen turistler.
Peki evet, evet.
Evet.
Yani lütfen yapmayın.
O evet, o da çok şey. Zipliyorlar ya bir yerden bir yere falan ve yani Türkiye'de böyle ben alternatifim, ben şeyim diye gezinen insanlar gelip bunu paylaşıyorlar.
<laughs> Evet. Evet.
Sonra
Gerçekten duyarlıyım ve işte çok anlayışlıyım falan deyip burada böyle sadece aa burada ne güzel üzerinde zıplanacak şeyler varmış diyemezsiniz. <laughs> Dememelisiniz ya da öyle diyeyim.
evet. Ve Brandenburg Kapısı da yani tamam gidilir yani. Ben de tabii gidersin, bakarsın, Tierpark'ta da yürürsün, Hotel Adlon'a da bakarsın ama o fotoğraflardan hiç estetik güzel bir fotoğraf görmemiştim. Sen de?
Ben sadece işte fotoğrafçıların çektiği böyle güzel gökyüzüyle falan fotoğrafları görüyorum ama turistik bir fotoğraf için yani zaten selfie çektiğinizde kadraja sığmıyor.
Fotoğraf yani bir alternatif olarak yani çok isteniyorsa böyle selfie için bence Siegessäule çok daha estetik görünüyor yani böyle 500 metre yürüyüp.
Evet, evet.
<laughs>
Evet, bir de yani üzerine çıkabildiğin bir şey, ne bileyim oradan şehir görebiliyorsun, Tiergarten'ı görebiliyorsun falan.
Hı.
Okey ama gerçekten Brandenburger Tor, pardon, kartımız var bunun için.
Ja. Yani alışmak lazım önce.
Evet. Bir diğer klişemiz East Side Gallery. East Side Gallery hakkında ne düşünüyorsun?
Ben East Side Gallery seviyorum ya.
Gerçekten mi ya?
Evet.
Okey.
Yani bence zaten turistler için muhteşem bir yürüyüş rotası. Oberbaumbrücke'den gidip işte ondan sonra onu Ostbahnhof'a kadar yürüyüp bir de Holzmarkt var o yolun üzerinde.
Evet.
Onu seviyorum. Ya bir de bilmiyorum ya, çok güzel bir backdrop değil mi oradaki resimler?
Kesinlikle evet ama mesela bazı şeylerin önünde, bu eserlerin önünde diyeceğim yani.
Hı hı.
Çünkü duvardan bir eser de kalmamış bu arada. Hani duvar özelliğini tamamen yitirmiş gibi geliyor bana. Sadece bir galeriye çevirmişler ve tarih yok. Evet, bir Berlin duvarı orası teknik olarak ama böyle bir etrafta başka bilgi alabileceğin de bir şey yok.
Ama benim yürüyüş rotamı beğendin, değil mi?
Ya yürüyüş rotası güzel. Mesela Oberbaumbrücke zaten çok güzel.
Hı hı.
Onu zaten çok seviyorum. Oberbaumbrücke'ye gitsinler sadece. Warschauer Strasse'de inip <laughs> Koti'ye yürüsünler.
Ya ama yani herkesin böyle turist rotaları oluyor ya şehirde.
<laughs>
Benim mesela o benim turist rotam yani.
Anladım.
Oberbaumbrücke'den yürütüp East Side Gallery'nin yanından işte Ostbahnhof'a doğru, ondan sonra belki Yam açıksa Yam'ın bahçesinde bir bira falan.
Anladım.
O yüzden.
Okey. O anlamda güzel. Ben mesela sadece duvar olarak düşündüm. Mesela Berlin'de şeyi çok seviyorum. Özellikle Almanya'da aslında çok seviyorum.
Hı hı.
Eski tarihi şeylere çok değer veriyorlar ve çok güzel koruyorlar.
Hı hı.
Ama bunu tamamen turizme çeviriyorlar. Mesela tarihi değerini çok fazla kaybediyor. Aslında bunu demeye çalışıyordum.
Hı.
Tarihi değerinden çok kopuk bence şu an. Yazın çok güzel tabii yürüyüş yolu olarak. Spree'nin yanından yürüyorsun yani mis gibi de kışın elimi vurdum.
Geçmiş.
Kışın tabii <laughs> o kadar bence. Ben şu kışın yaptım onun videosunu ve dondum yani -2 derecede biraz soğuktu.
Ha, evet ama Holzmarkt'ta Weihnachtsmarkt yok muydu?
Aa, ona gitmedim.
Gitseydin.
Ona gitmedim. Bir sonraki klişemiz çok Julia'lık değil bir vegan olarak ama Currywurst hakkında ne düşünüyorsun? Bir Berlin'in böyle muhakkak yenmesi gereken, her yerde denenmesi gereken çeşit çeşit bir şeyi mi yoksa?
Hı.
Aa, aşk olsun ya.
Aa!
Aşk olsun, ben bayağı Wurstçuyum ya.
Öyle mi?
Evet evet.
Ya ben de seviyorum Currywurst da benim memleketim Ruhrgebiet ya, orada da Currywurst var.
Hı.
Hatta Herbert Grönemeyer'in çok ünlü bir şarkısı var Currywurst hakkında. Ve o sebepten dolayı ben böyle ha, Currywurst bir Berlin yemeği denildiği zaman aslında şey yapmıyorum.
Aa, okey.
Ona biraz sahip çıktılar.
Okey. Anladım.
Ama ben de seviyorum yoksa yemeği. Yani böyle gösterdiğime bakma.
<laughs>
Ben de hala yani burada vejetaryen Wurst da çok bulunuyor ya. Çok hoşuma gidiyor.
Ben vejetaryen Wurst da yiyorum. Bayağı eve bir şeyler hızlıca yapmak istediğimizde marketten vejetaryen Wurst alıyorum ve bayağı da lezzetli yani, çok güzel bir alternatif.
Aynı ve bu sosun içinde zaten şeyin tadı çok
Zaten etin tadını çok almıyorsun baharattan ve o aromasından, şekerden yani.
şekerden. <laughs> Dürüst olalım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kreuzberg Türk Pazarı. <laughs> Neden?
Sonunda <laughs> alışabildiğimiz bir şey.
Neden? Evet.
Kalitesi çok düşük bence ürünlerin. Yani gerçekten. Birkaç kere gittim.
Wow, çok iddialı. <laughs>
Linç mi yiyeceğim şimdi ya? Ya hayır ama çok ucuz şeyler var. Mesela işte 3 tane mango 2 euro ya da 1 euro mu ne? Alıyorsun, sonra 3 tane mangodan zaten bir tanesini yiyebiliyorsun.
Anladım.
Çünkü ikisi yani garip bir şekilde bazı şeyler çok kötü.
Anladım. Ben mesela şeyden dolayı çok sevmiyorum. Evet, pazar olarak bir Türk pazarı ama ürünlerin çoğu Türkiye'den değil diye biliyorum.
Ha, okey.
Yani bir iki kere böyle şeye denk geldim. Bu nereden? Ya abi o İspanya'dan oldu böyle bir tanesi. Var. Türkiye'den tabii ki de yok değil ama yok biri dedi ki işte yok o Portekiz'den. Ben şey oluyorsun böyle yani. Niye o zaman ben buraya Türk pazarı diye geliyorum ki oluyorum. Yani sadece ortamına ben şu an Mitte'deyim.
Satıcılar Türk.
Kreuzberg'e sırf pazarcı görmeye gitmeyeyim yani, anladın mı?
Evet, gidilmez.
Birazcık böyle daha Türk şeyleri bulursam daha çok sevinirdim mesela. Öyle diyeyim. Ben de linç yiyeceğim değil mi?
Ama Türkiye'de de bile yani pazarda Çin sarımsakla karşılaşabiliyorsun. Yani her zaman şey değil.
Evet. İşte o zaten bir genel bir Türkiye'nin problemi olmaya başladı Türk tarımının.
Evet. Evet.
Orası öyle.
Pazarcılar da bağırıyorlar ya işte 1 lira, 5 lira falan.
Hı hı.
Ama lira diye bağırıyorlar ve ben bir kere cebimdeki Türk lirasını uzattım. Böyle çok şakacı biri olduğum için. <laughs> Ve o dayı şey dedi. Kızım bu ne, dolar mı? <laughs> Çok komiğime gitti. Tanıyamadım parayı.
Ha, Türk lirasını tanıyamadı.
Evet.
<laughs> Çok iyi. Lira deyip lirayı tanımaması komikmiş.
Evet. Ama ben orada şey anladım. Yani lira gerçekten dil çok daha kolay gidiyor yani. 1 euro, 1 euro, 1 euro demekten 1 lira.
1 euro, evet. Türkçe mi söylüyordu?
Evet, evet.
Aa, 1 lira diyor. Okey, 5 lira 5 lira.
Ya.
5 euro demek istiyor. Zaten öbür türlü 100 lira 100 lira demesi lazım.
Yapıyorlar. Yani.
Bu da <laughs> ekonomi şakası.
Yani.
<laughs> Berghain'a gidip sıra beklemek, Berghain'a girmek. Böyle yapılması gereken bir aktivite midir Berlin'e gelenler için?
Ne kadar süresine gelenler için.
Burada yaşayan için ayrı, şey için ayrı mı diyorsun? Turistler için ayrı mı diyorsun?
Evet.
O zaman şöyle. Doğru söylüyorsun.
Aynen benimki de öyle yani.
Ama turist geldiğinde gitmeli mi diyorsun?
Yok, tam tersi yani bir haftalığına gelen insanın bir gecesini orada geçirmesini saçma buluyorum.
He. Anladım. Anladım.
Öyle.
Zaten gecenin yarısı da sırada geçiyor. Bir de sırada bekliyorsun.
Evet.
Yani. Peki böyle gidilmesi, görülmesi gereken bir gece kulübü mü?
Ya Berlin'de yaşayan birisi olarak bence girmek Şart gibi bir şey yani bir kere girip girmelisin yani çünkü hep, ama bazı insanlar da çok sabırlı, hiçbir yıllarca yaşıyorlar, girmiyorlar.
Evet.
Sen girdin mi?
Ben Panorama'ya sadece gittim bir kere.
Ha, okey.
Onun dışında hiç o sıraya girecek enerjiyi kendimde bulamadım.
Evet ama yani ben şeye de çok karşıyım. İnsanlar çok kişisel algılıyorlar yani girmek, girmemek bilmem ne. Yani tamamen şey olduğunu düşünüyorum. Ya tabii illaki vardır yani böyle bazı gay arkadaşlarım var her seferinde girenler yani artık belki gözleri de alışık olan tipler.
Hı hı.
Ama bir kere bir arkadaşımla girmeye çalışırken ikiye ayrıldık. Çünkü çiftler daha zor girer diye düşündük.
Hı hı.
Girdim, içerideyim. Arkadaşım reddedildi. Bir daha girdi sıraya. Sonra girdi yani.
Ha, aldılar sonrasında.
Evet, yani o bence şey gösteriyor.
<laughs> Hiçbir mantığı yok aslında yani.
Aynen yani böyle bir şey yok.
Anladım. Anladım.
Ama yani ben turist olsam bu kadar çok vakit harcamak bana çok mantıksız ve overrated geliyor.
Bu arada tekno seven bir insan da olmadığım için de böyle bir şey var. Oraya gidip sadece saatlerce tekno dinlemek için gitmem yani.
Ben de değilim. Tekno da geliyor mu?
Yani tekno da var, evet. <laughs> O zaman teknoyu o zaman şimdi yapıyoruz.
Aynen. Tekno şimdiden şey diyebiliriz.
Evet. Yani bu arada ben Berlin teknosu diye bile bunu artık linçi göze alarak söyleyebilirim. Çünkü EDM'in o kadar düşmanı değilim yani ama bu Berlin'de böyle o kadar aynı şeyi duyuyorsun ki sıfır melodi.
Hmm.
Çok bilmiyorum, bu çok yanlış bir şey mi? Drug odaklı birazcık.
Tabii canım, kesinlikle.
Yani
Yani bence de yani insanlar bir şey kullanmalı ki bundan keyif alasınlar. Yani bu müzik o kadar şey ki ben açıkçası bana ay hiçbir şey almıyorum ama sabahlara kadar dans ediyorum diyen insanlar da diyorum yani bir problem mi var acaba, buna nasıl maruz kalabiliyorsun bu kadar?
sabaha kadar içsem zaten ayakta duramam o kadar alkolle.
Ne?
Alkol evet bir yere kadar götürür. Bir noktada bir şeyler yemem, kendime gelmem lazım. Kendime geldikçe müzik beni yoruyor böyle şeyle gibi. Biri vuruyor gibi böyle sürekli dım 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 falan diye. Çok şey olmuyorum.
Ya ben de açıkçası giriyorum. Yani verdiğim 25 euroya ayıp olmasın diye <laughs> kalmışlığım var yani.
Evet.
Ama bence mesela yazın iyiyse kesinlikle yani Sisyphos çok daha eğlencelidir yani.
Evet. Anladım.
Berghain'dan diye düşünüyorum. Evet.
Unpopular opinion diyorsun. <laughs> Evet, o soru geliyor. Döner kebap. Berlin döneri.
Aa, yine mi? Sen de mi?
Evet, ben yaprak dönerciyim. Ben kıyma döner sevmiyorum.
Okey.
O yüzden de böyle Türkiye'den gelen biri için çok farklı bir damak tadı gerektiriyor bence o ve Arada yiyorum zaten yani karnımı doyurmak için ama güzel bir şey yemek istediğimde tercih edeceğim bir şey değil maalesef.
Berlin'de var değil mi sizin sevdiğin, evet değil mi tarzda?
Var var, yaprak döner var. Videolarım var.
Ha.
Şuradan izleyebilirsiniz. Şurası mı? Şurası mı? Nerede oluyor?
Ya ya ya. <laughs> Ya ben de tamamen şey buluyorum ya.
Şurası galiba.
Bir de bu soslar nedir ya? Yani çok kalitesiz bir şeyler yiyor gibi.
Evet, değil mi?
Yani ben tabii onu işte falafel ile, oo hoş geldin.
Misafirimiz var.
Falafel ile falan deneyeyim diyorum sosları. Yani şey diyorlar işte ne bileyim scharfe Soße olsun mu? Scharfe Soße da sırf böyle ketçap içinde azıcık bir acı.
Ketçapın içine evet baharat koyuyorlar. Mesela işte bir tane mayonezli yoğurt.
Tzatziki diyorlar, o da mayonez.
Evet, caciki sos dedikleri şey genelde mayonezli yoğurt.
Evet.
<laughs> Mouse'u da şöyle aldık. Evet, yeni konuğumuz.
Evet. Ona da umarım ufak pankart hazırlamışsındır.
Mouse. Aa keşke ya. <laughs> Şöyle tutturayım sana. Mauer Park Flohmarkt. Mauer Park'taki bit pazarı. Aa!
Ben seviyorum ya orayı.
Ayda. <laughs> Neden?
Ya yine benimki yine yürüyüş rotayla alakalı.
Okey.
Yani o adam böyle hem de ne olursa olsun ben Mauer Park'ın bu işte karaoke'si falan hala çok orijinal bir şey buluyorum ve başka yerde de olmadığı için gidip görülmeye değer gibi mi geliyor?
Hı. Anladım. Ya ben ortam çok güzel yazın özel. Ya işte bir de öyle bir şey var. Berlin'de yaz çok kısa ve sadece bir iki aylık bir slot var orada. Sadece oradayken gidip Mauer Park'ın ve o bit pazarının keyfini çıkarabiliyorsunuz ama mesela ben bit pazarından dolayı sevmiyorum.
Hmm.
Bit pazarındaki her şey ya çok pahalı ya çok manasız ya böyle ıvır zıvır. Böyle güzel bir şey bulamıyorum. Mesela ben bit pazarına gittiğimde güzel bir, kendi adıma konuşayım, bir lens, güzel bir film kamerası, ne bileyim güzel porselen bir şey bulamadıktan sonra bir şey anlamıyorum o bit pazarından.
Hı hı.
Mauer Park'taki de bence Berlin'deki en içinde bir şey bulamadığım bit pazarı mesela. O anlamda aslında biraz overrated buluyorum. Onun dışında ortam çok güzel.
Haklısın. Ben o zaman ben de bunu yapabilirim.
Katılıyorum.
Yani yani orası bir bit pazarı değil bir kere bence. Böyle küçük işte bir şeyler yapan insanların şeylerini.
Evet. Evet, sanatçılar da tezgah açabiliyor mesela. Ya da atıyorum evdeki eşyalarını vermek istediğinde gidip orada bir tezgah açıp kıyafetlerini satabiliyorsun.
Evet yani evet.
Öyle bir yer. Ama mesela experience için evet.
Evet, okey.
Yazın. Lütfen yazın. <laughs> Kışın.
Kışın kesinlikle benim de yazın yaz evet.
Kış Berlin'i beni çok yoruyor. <laughs>
Benim de kafamda yaz canlandırdı zaten.
Evet.
Yani orada işte piknik gibi insanlar oturuyorlar çimlere, bit pazarının yanında falan gayet bence hoş bir ortam ama ben de kışın hiç gitmediğimi de fark ettim. Şu anda neye benzediğini bile bilmiyorum.
Anladım.
Ampelmann. Evet. <laughs> Çok yine hemfikiriz maalesef.
Evet, o çok şey yani para basma makinesi.
Evet ya, gerçekten tamamen. Bu arada eski Berlin ne denir? Doğu Berlin'in.
Hı hı.
Doğu Berlin'in trafik ışıklarıymış ve şu an her yerde dükkanlarını açtılar. Onun böyle bin bir çeşit merch'ünü yaptılar. İşte kupasından anahtarlığına, böyle işte dekoruna, ne bileyim birasını yap. Birası var ya. Geçen gün evet kuzenim geldi, onları götürdük.
Gerçekten mi? Aa, haberim yok.
Turist aktivitesi.
Hı.
Bayağı şey bira üretmişler Ampelmann diye. Artık abartmayın ya yani bir yine işte bu dediğim tarihi bir değer olarak gösterip onu koruyoruz deyip ticarileştirip bokunu çıkarmak yine aynı şeye geliyor aslında.
Evet, kesinlikle. Yani ben de öyle görüyorum. Bir de yani böyle bomboş bir şey yani.
Evet.
Yani ben şeyi bazen hoşuma gidiyor. Mesela ampul kadını da yapıyorlar bazı trafik ışıklarında falan.
Hı hı.
Onu ben tatlı buluyorum, etkileniyorum ama bu marka olarak Ampelmann ve onun dükkanı ve bu böyle şey de biraz böyle nostalji diyorlar ya ona, böyle
Ha, nostalji çok iyiymiş.
Doğu Almanya'ya özenmesi ama bir içerikte olmaması ve yani işte pahalı pahalı fan artikellerin satılması.
Anladım.
Okay, full.
Evet. Tempelhofer Havaalanı. Tempelhofer Feld. Oraya gidip takılmak, yemek içmek.
Sorry.
<laughs> Ya ben neden sevmediğimi söyleyeyim. Şimdi kışın zaten çok bir keyfi yok. Soğuk, rüzgarlı falan filan. Yazın gidiyorsun, yine rüzgarlı. Bir yeşillik yok. Hani oturacak yeşillik var, evet. Ama sürekli güneşin altında ve çoğunlukla da beton yerler. Yazın ölüyorum ben orada, fenalık geçiriyorum. Bir de böyle bir iki bira içiyorsun. Şey böyle direkt beni alsınlar hastaneye götürsünler oradan. O hale geliyorum orada yani.
Ya şu anda zaten çok zor yürüyüş yapsam bile çok soğuk, aşırı esiyor. Senin dediğin gibi yeşillik yani ağaç maç olmadığı için rüzgar böyle şey gibi vuruyor. Fakat benim Berlin'de en çok sevdiğim yerler arasında Tempelhofer Feld var.
Gerçekten mi?
Evet, çünkü ben mesela yani bu kadar gözde bir alanın boş bırakılması, böyle çılgın bir hareket sadece Berlin'de olabileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Evet, evet. Evet. Ona katılıyorum.
Yani
Yani şehrin ortasında dev gibi bir alan var ve Orayı inşaata çevirmediler hala.
Henüz, evet.
<laughs> Henüz çevirmediler. Yani çabalıyorlar çevirmek için ama.
Ama ben ortamı özellikle yazın çok beğeniyorum. Orada yani bir bisiklet kiralayıp bir tur atmak vesaire turist için de çok mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yerliler için de yani eğer evinize çok uzak değilse bence çok güzel bir opsiyon. Ben yazın da şeyi gözlemledim orada mesela akşamları böyle piknik oluyor, oturuyorsun, hiç tanımadığın bir grup.
Akşam güzel oluyor, evet.
Evet diyor.
Akşamları hafif serin. Güneş biraz gitmeye başladığında şu güneş, beton aşağıda zaten asfalt var yani.
Evet.
<laughs> Yakıyor aşağıdan yani. Cehennem gibi bir yer benim için orası.
Videolarımı izleyenler şeyde biliyor ama yani ben güneşlenmeye bile gidiyorum oraya.
Anladım, anladım.
<laughs>
Mantıklı. Alexanderplatz ve Fernsehturm. Benim çok net ya bu konudaki <laughs> fikrim.
Ya benim de evet.
<laughs> Turistlik anlayışınız ne bileyim alışveriş yapmaksa <laughs> evet yani alışveriş yapmaya gidilebilecek bir yer ama yani o meydandaki saat kulesi nedir? O saat şeyi, kulesi değil de ne o? Saat.
Dünya saati.
Dünya saati. Kule çok çirkin. Kuleye çıksan kuleyi göremiyorsun zaten.
Ama çıktığında gerçekten çok güzel bir manzara var.
Yani çıkmadım bu arada ben.
Ben o yüzden az önce tereddüt ettim. Ben de bu sene bir yürüyüşte böyle A slot vardı.
Ha.
Bir çıktık. Ve çok hoşuma gitti aslında. Manzarası gerçekten muazzam yani. Bir de yavaş yavaş dönüyor. Orada işte bar da var.
Hmm.
Bir şey içip aşağıya bakabiliyorsun.
Evet.
Yani fena o orası güzel bir manzara. Ona benzeri bir manzara da bilmiyorum yani.
Evet, yoktur zaten ya.
Berlin'de nereye çıkacaksın? Evet.
Daha yüksek bir şey yok galiba zaten, değil mi?
Evet tabii.
Berlin'de, evet. Bir de her yerden gördüğüm için de sevmiyorum kuleyi zaten.
Hmm.
Alexanderplatz'ta zaten çok kaotik, çok turistik. Yani sadece alışveriş yapılan bir yer olduğu için de beni birazcık üzüyor. Ya bakalım.
Ama bu dünya saati zaten şey biliyorsun, duvar yıkılmadan önce Doğu hükümeti aslında işte biz çağdaşız, moderniz diye göstermek için yapılmış bir şey.
Saat de mi öyle?
Evet ve hı hı.
Şey öyle, onu biliyorum. Kule onun için işte uzay mimarisi dedikleri şey. Sovyetlerin gücünü gösteriyor falan filan gibi ama
Yani ve bu gözle baktığın zaman aslında yine ilginç bir şey oluyor yani.
evet. Evet, sıradaki klişemiz KDV Alışveriş Merkezi.
Ha, okey. En azından. <laughs> Yani birçok insan da eminim bizimle hemfikir değildir yani giden.
Evet. Ben bir kere gittim. O da böyle bir şey hızlıca alıp çıktım üst katları.
Hı.
6. ve 7. katı galiba bu yemek katı ve işte dev panorama camı var.
Hı hı.
Dışarıyı görebiliyorsun falan. Evet, hoş mesela ama yani manzara eşliğinde yemek yemek istesem Gidip bir alışveriş merkezinin en üst katını tercih etmem gibi geliyor. Bir de çok lüks markalar. Böyle bir alışveriş merkezi işte ya. Yani alışveriş merkezi seviyorsanız gidin. Yani değil mi?
Evet. Yani evet.
<laughs> Ama yani
Ya işte benim mesela babaannemle dedem geldikleri zaman oraya gitmiştik. Yani böyle yaşlı başlı insanlar için mantıklı, çok fazla yürüyemiyorsan. Çünkü orada artık bazı Berlin markaları da mesela şu Brammibal's Donuts'ın da şeyi var içinde falan.
evet. Hı hı. Hı hı.
Onları da görmek için mantıklı.
Aa, okey. Aa, okey.
O işte üst kattaki evet Karstadt'ın restoranı gibi yani şey değil ama evet o bütün Karstadt'lardaki yemeklerin aynısı yani.
Ha, Karşıtı mı o restoran? Aa, okey. Anladım. Anladım. Ah, al işte. <laughs> Yeni bir şey yok yani muhtemelen.
Bilinen bir. Evet, kesinlikle.
Anladım.
Ama yani onun dışında eğer yani bacaklarınız iyi yürüyorsa orada vakit kaybetmeye gerek yok <laughs> sanki.
Vegan yemek sahnesi. Berlin vegan camiası. Evet.
Aa, sen de beğeniyorsun.
Evet. Ben çok seviyorum. Çok şimdi et yiyerek yetişmiş bir insan olarak farklı tad arıyor insan. Benim için damak zevki olarak zaten yeni bir şey. Bir ikincisi yeni bir chapter açıldı aslında vegan dünyasıyla beraber ve deneyecek, tadını görmek isteyeceğim yeni yeni şeyler çıktı ortaya. O anlamda çok seviyorum. Berlin bunun için mükemmel bir yer o anlamda.
Evet, kesinlikle. Berlin'de sanırım dünya başkent vegan şey.
Evet, dünya vegan başkenti gibi bir şey diyorlar.
Evet. Yani Berlin'de de çok fazla insan yani vejetaryen ya da vegan değilse eğer en azından böyle meraklı işte flexitarian.
Evet.
Bence de yani ben Berlin'i o konuda çok seviyorum. Yani bu seçenek olması çok büyük özgürlük hissettiriyor insana. Bir de yani hiç mesela yiyecek bir şey bulur muyum diye düşünmek zorunda kalmıyor insan. Çünkü bulunuyor yani.
Evet. Evet. Bir de şey çok hoşuma gidiyor benim. Berlin'de vegan çok popüler olduğu için her şeyin veganını deniyorlar. Ve bunu seviyorum denemeyi.
Evet.
Mesela şimdi burada girosçu açıldı. Sadece vegan gyros yapan bir mağaza açıldı.
Aa,
Hemen evin karşısında hatta yani. Gidip deneyeceğim mesela onu. Çok hoşuma gidiyor öyle şeyleri denemek. Späti kültürü. Evet, Späticiyiz ya.
aa, sen de. Evet ben.
Yani ben mesela çok gitmiyorum.
Hı hı.
Ama böyle bir kültürün var olmuş ve yaşıyor olması çok hoşuma gidiyor ve hala yeni açılan Späti'yi bilmeyenler için açıklamak ister misin?
Späti işte Spätkauf yani geç saatlere kadar alışveriş yapılabilen yerler işte Berlin'in bakkalları diyebiliriz herhalde.
Evet, tekeller ya da yani orada kapının önünde masalar da oluyor.
Ha da evet. Hı
Bu bira banklar dediğimiz bira bank oluyor genelde ve Orada oturup takılabiliyorsun.
hı.
Bakkaldan bira aldığın fiyata bakkalın önünde masada oturup içeri girip cipsini alıp çıkıp bir an bittiğinde biranı alıp gelip takılabildiğin, yani resmen bakkal fiyatına takılabildiğin bir bar aslında. Açık hava barı gibi bir şey oluyor ve müthiş bir kültür yani. Bunun nasıl var olmadığını başka ülkelerde ben açıkçası anlamıyorum. Nasıl daha önce kimsenin aklına gelmemiş böyle bir şey. Çok hoşuma gidiyor.
Benim de çok hoşuma gidiyor ve özellikle bu işte sen fiyat dedin, bu erişilebilirlik de çok hoşuma gidiyor.
Müthiş bir şey. Evet.
Yani gerçekten işte her cüzdan için bir mekan yani herkes gidebiliyor. Ya bazı yerlerde işte mesela şişe şarap alıyorsun eve götüreceğim diye bardak da ister misin diyorlar. Yani senin onu orada içmen için şey yapıyorlar.
Anladım. Orada da oturup içebilirsin yani.
Çok tatlı yani, evet.
Müthiş. Evet.
Ben de seviyorum.
Berlin gölleri diyoruz o zaman. Şu an karım adına konuşacağım. <laughs> Yani göl çok riskli bir konu ya. Yani benim için değil ama bir sürü insandan duyduğum, ben göle girmem, göller işte çok şey diyorlar ya böyle işte duran su, etrafı kapalı, akmıyor, dolayısıyla işte temiz değildir bilmem ne falan diye çok fazla şey duyuyorum ben de ama ben seviyorum ya, ben gidiyorum yani.
Evet. Ya bir de kontrol ediliyor zaten.
Sudur arkadaşlar ya. Evet.
Yani emin ol orada su kalitesi girmeyecek şekilde kötü olsa hemen bir evet kesinlikle.
Zaten yasaklarlar muhtemelen.
Ondan ziyade kenarları bazen sıkıcı buluyorum. Çünkü orada işte bazen çok kalabalık oluyor ya, yatacak yer bulamıyorsun.
Evet.
Biri orada işte kokulu kokulu ot içiyor, biri tekno çalmaya <laughs> şey buluyor.
Evet, evet.
Biz ama bir tane küçük şişme bot aldık.
Ha,
Amazon'dan yaptığımız çok mantıklı harcamalardan yani çok iyi değil mi?
biz de yaptık onu. Şişme botu alıp biz ama göle gitmiyoruz.
Muhteşem.
Biz Spree'ye gidiyoruz.
Ha okey.
Bildiğin Maybaufa'da çıkıp dolaşıyoruz. Yazın çok güzel oluyor. Bir de müzikli tekneler oluyor. Onların peşine takılıyoruz.
Büyük tekne gelmiyor mu hiç orada?
Geçiyor da gelip geçiyor yani. Bir sorun olmuyor.
Ha.
Evet. Ama göl güzel fikirmiş.
Aa, çok güzelmiş.
Göle gitmedik hiç.
Evet, gölde mesela yani ortasında bir yerde böyle soyutlayabiliyorsun kendini, orada rahat rahat takılabiliyorsun o da.
Güzelmiş. Evet. Güzelmiş.
Evet yani şey nerede yatalım o sıkıntıya son. <laughs>
<laughs> Son olarak FKK diyoruz.
FKK.
Diyor muyuz?
FKK.
FKK, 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 FKK.
Ay sen de prosun.
Evet. Ben de proyum. Ya çok evet birazcık controversial kalıyor bizim kültürümüz için özellikle yani çok aykırı kalıyor ama Mesela işte termal ya da işte spa'ya falan gittiğinde zaten saunaya mecburen tekstilsiz giriyorsun ve herkesin öyle olduğu bir ortamda bir şekilde çok normalleşiyor her şey ve ben ilk gittiğimde tabii ki de böyle bir ne oluyor lan, herkes bana bakıyor mu falan oluyorsun yani. Sonra gittim, tekrar tekrar gitmeye başladık ve şey oldum böyle yani. Çok okeymiş bu yani, niye bu kadar büyütmüşüz diye yine tabii iş kültüre bağlanıyor. O konu çok derin.
Evet, ben de <laughs> ama sana tamamen katılıyorum, aynı şeyler söylesen. Yani bu işte body positivity şey var ya, bence onun dibi. Yani aslında herkes olduğu gibi gelebildiği, aynen.
Evet, onun gerçekten Almanları tebrik etmek lazım. Bak kaç yüzyıl önceden kim bilir bu kültürü getirmişler yani. Body pozitivizmin atası Almanlardır diyebilir miyiz?
Galiba öyle ya.
<laughs> Biraz öyle.
Ya ben mesela saunaya gidiyorum çocukluğumdan beri ve annemin yakın bir Finlandiyalı arkadaşı var ve o da mesela şey diyor.
Yani
Ya ben zannediyorum ki biz bu sauna kültürü Finlilerden aldığımız için orada da bizim gibi çıplak giriyorlardır.
hı. Evet.
Ve öğrendiğime göre sadece aile kendi evin içindeki saunayı böyle kullanıyormuş. Ama bizim gibi bu umumi yerlerde öyle bir kültür yok.
Okey, o da enteresanmış. Anladım.
O yüzden zannedersem evet, Almanlar belki diyebiliriz.
Enteresan.
Sizin bir bildiğiniz varsa tabii ki de düzeltin her zaman.
Evet.
Ama <laughs> bu keseden atıyorum.
Evet, ben de bu arada. <laughs> Bu kanal atmak, bu kanalın adı Yersen zaten.
Ah doğru, ne güzel.
<laughs> Yersen. Biz burada konuşuyoruz. Yersen. Bitirdik listemizi. Ne düşünüyorsun? Bir daha kanala konuk olur musun? <laughs> Konuğum beğendi. İlk konuğum bu arada Julia. Videonun başında söylemedim ama stüdyomuzun ilk konuğu.
Çok büyük bir zevkti seninle bunu oynamak.
Teşekkür ediyorum. Bence de güzel oldu. Güzel bir format oldu. Julia ile de ayrı bir video yapıyoruz. Onu da Julia'nın kanalından izleyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz likelayın. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Bütün zaten bu başlıklar hakkında fikirlerinizi bekliyoruz. Julia'yı muhakkak takip ediyorsunuz. Beni de takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Tschüss.